Galatasaray Kulübü ikinci Başkanı Metin Öztürk, Okan Buruk'un P F D K'ya sevki ve Acun Ilıcalı'nın açıklamalarına cevap verdi. Öztürk, Ilıcalı için Dominik ile Türkiye'yi karıştıran, oradaki yarışmacılarla Süper Lig'in kulüplerini, oyuncularını karıştıran birine cevap vermek abesle iştigaldir. Gitsin mahallesinde oynamaya devam etsin dedi. Bildiğim kadarıyla hakaretten sevk. Hakaret varsa sarı kart ya da kırmızı kartla cezalandırılır. Böyle bir hakaret olmadığını biliyorum. Hakaret yüz yüze olur. Öyle bir durum yok. Yine farz edin bir hakaret oldu. Dördüncü. Hakem orta hakemi bilgilendiriyor. Geldi, sana hakaret etti diyor falan, orta hakem düdüğü çalıyor, kart gösteriyor. Bunların hiçbiri yok. İki kardeş kulüp, pardon iki sponsor kardeş kulübü hayretle izliyoruz. Demek ki sahada kazanamayınca masa başında bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yeni federasyona biz gerçekten çok güveniyoruz. Ümit ediyorum ki bu saçmalıklara aldanmazlar. Mert Hakan Yandaş'ı kimse konuşmuyor. Kendisi de Galatasaray maçında sözlü hakaretleri var. Bunları kameralar yakalamış. Tamamen bir algı operasyonu. on bir senedir şampiyon olamayan kulüp ne yapsın? Otursun derdine ağlasın. Demek ki sahada kazanmayı beceremiyorlar. üç sıfırdan sonra hakem yardımıyla böyle oldu, yoksa maç beşe altıya gidecekti. Elimizden geleni göstereceğiz. Ortamı germemeye çalışacağız ama bize olan saldırılara da mutlaka cevap vereceğiz. T F F'nin kalkıp da Survivor'cının lafıyla hareket edeceğini sanmıyorum. Biz Galatasaray Lisesi'nden çıkmış ciddi bir kulübüz. Biz gayri ciddi kişilerle ve durumlara cevap vermek istemiyoruz. Dominik ile Türkiye'yi karıştıran, oradaki yarışmacılarla Süper Lig'in kulüplerini, oyuncularını karıştıran birine cevap vermek abesle iştigaldir. Gitsin mahallesinde oynamaya devam etsin. Sözlerini kullandı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşın.